Adem.
Fidan.
Adem ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Fidan, beni bir dinle.
Hiç dinlemeyeceğim seni.
Fidan.
Adem dedim sana dinlemek istemiyorum seni.
Fidan. Ne olur dinle beni. Bunları sana ilk defa anlatacağım Fidan. Belki sen bile unutmuşsundur. Askere gitmeme bir hafta kalmıştı. Siz yaylaya çıkmıştınız. Sonra Fidan kayboldu dediler. Atladık Murat'la birlikte motora. Doğru yaylaya doğru. Yolda motorumuz bozuldu. Neredeyse yaylaya koşa koşa çıktık. Hayatımda o gece korktuğum kadar bir daha hiç korkmadım Fidan. Neden biliyor musun? Seni bulamam diye. Bir daha seni göremem diye. O akşam sabaha kadar Murat'la birlikte dağ tepe demeden seni aradık. Öyle bir an geldi ki Murat beni teselli etti. Dedi ki kardeşlik sakin ol. Merak etme bulacağız Fidan'ı dedi. İçimde öyle bir fırtına kopuyordu ki Murat'ın haberi bile yoktu. O gün neyi anladım biliyor musun? Sen benim iliklerime kadar sevdiğimdin.